Biz o hadisenin gerçekleştiği ilk sabah arkadaşlarımızla hemen koordine olup Hatay'a, Konya ve etrafındaki civar illeri, Maraş'a, Maraş'a daha yakın olan Sivas, Kayseri gibi illeri, Adıyaman'a da civar illeri hızlı bir şekilde koordine edip toplamda 500 personelle ilk 12 saat, devam eden 12 saatte de 500 personelle toplam 1000 tane gönüllü arama kurtarma ekibimizle sahaya indik. Hatay'da da yaklaşık 200'ün üzerinde arkadaşımız vardı. Bunların bir kısmı Belen ve Kırıkhan'a merkezle birlikte dağılarak faaliyetlerini yürüttüler. İşte bugün Belen'deyim. Belen'de Milli Savunma Bakanlığımızla, Hava Kuvvetleri Komutanlığımızla koordineli bir şekilde burada arkadaşlarımız cansiperhane güzel bir çadır kent kurdular. Vatandaşlarımızın bu süreçte daha fazla mağdur olmaması adına el birliğiyle hareket ediyorlar. Yine 1000'den fazla arkadaşımız gönüllü bir şekilde yardım faaliyetleri için bölgeye intikal ettiler. Şu an sahada 2000-3000'in üzerinde arkadaşımız bir taraftan devam eden çalışmalarda, arama kurtarma faaliyetlerinde, diğerleri de bölgeye sevk edilen tırlarda insani yardımın vatandaşlara ulaşması açısından cansiperhane bir savaş veriyorlar tabiri caizse. Herkes gerçekten bu mağduriyetin bir an evvel giderilmesi için bir omuz omuza birbirine destek oluyor. İşte bizim 10 günde bölgeye inen 10 ilimize dağıtılan tır sayımız 250 geçmiş vaziyette ve hala yolda olan insani yardımlar var. Allah nasip ederse biz 3 aşamalı bir koordinasyon sistemi belirledik. Bunun birincisi arama kurtarma faaliyetleriydi. İkincisi bölgeye insani yardımların gelmesi ve üçüncüsü inşallah Ramazan ayı boyunca buradaki bütün vatandaşlarımızın, yani depremden etkilenen kim olursa olsun 10 ildeki bütün kardeşlerimizin elinden tutup onların bu süreci en az mağduriyetle atlatması için gayret göstermekti.
Hem Hatay'da hem ilçelerinde hem diğer illerde normal hayata dönmemizin çok da mümkün olmadığını biliyoruz ama en azından o ışığı görene kadar tüm arkadaşlarımızla sahada olmaya devam edeceğiz. Şöyle, şu an burada 50'nin üzerinde, 100'ün üzerinde çadırımız var sadece bu bölgede. Ailelerimiz yerleşti. Şu an için burada boş çadırımız yok. Bunların gıda temini için buraya bir aşevi kuruldu. Aşevinden sıcak yemekleri temin ediliyor. Yine yardım kolileri şeklinde kolilerimiz hazırlanıyor depolarımızda. Bu ailelerimize, bu bölgedeki, bu ilçedeki neredeyse ulaşabildiğimiz bütün ailelere bunlar intikal ettiriliyor. Tabii çadır kentin kurulumu aşamasında Hava Kuvvetleri Komutanlığımızla birlikte bir koordinasyon sağlandı. Hem arkadaşlar hem bizim arkadaşlar omuz omuza verip çok hızlı bir şekilde birkaç gün içerisinde böyle geniş bir mahalle gibi bir çadır kent, yüzün üzerinde bir çadırı hızlı bir şekilde koordine edip vatandaşlarımızı buraya sevkini gerçekleştirdiler.
طلع عليه، طلع عليه، طلع عليه، ضل مطلع.
İki parça tahta. Yoldan kuralım.